Bacağıma tutsaydı yine iyiydi, sıkıntı yoktu. Halime bak, dişlerim yok, damaklarım yok ama dilim beni kahrediyor. Yazık.
Dilinin yarısı da yoktu çünkü o zaman onlar hastaneye geldiğinde. Şöyle Esra Hanım, yani vuruyor. Hala babası diyor ki benim oğlum motora bindirmiş. Ben dün oğlumla gene konuştum. Dedim ki oğlum o şokla sen böyle hatırlıyor.
Evet.
Hayır diyor anne diyor, ben merdivenlerden inerken hatta arkamdan dedi ki diyor benim Burak ben kendimi vurdum de, beni yakma.
Diyor, onu motora falan da bindirmiyor.
Hayır ben diyor motora diyor işaret ettim, orada bir abi duruyordu diyor. Motora kendim ağız elimi kapata kapata diyor giderken diyor vuruldum abi, vuruldum abi, beni hastaneye götür dedim diyor. Ben motora binerken o yanımıza geldi diyor.
Şimdi Ertuğrul Bey de hattımızdaymış. Ertuğrul Bey.
Efendim Esra Hanım, iyi yayınlar.
Şimdi tabii sağ olun, teşekkürler. Detayları konuşuyoruz. Cuma günü de sizle konuştuk ama Zeynep Hanım diyor ki oğlum diyor kendisi motosiklete binmiş. Kimse onu bindirmemiş. Hatta tekrar siz söyledikten sonra söylüyor.
Bakın MOBESE kayıtları yalan söylemez. Bu zaten dosyada var.
Hı hı.
Dosyada var. Resimleri var, şeyleri bunu hakim de görüyor, savcı da görüyor. Bunların hepsini görüyor zaten.
Evet.
Dosyada mevcut yani beraber çıktıkları kapıdan karşı taraf çocuğun kendi ifadesi var. O motorcunun Tuğrul'un işaret ettiğini hepsi var bunların dosyada.
Hı hı. Peki iddianamede onları görmedik biz. Arkadaşıyla birlikte geldiler diye bir iddianamede bir şey yok.
Var var var. Ben resimler falan hepsi var. Dosyanın tabii iddianamede yok.
İddianamede yok ama.
Dosyanın içinde mevcut.
Dosyanın içinde mevcut olarak söylüyorsunuz. Çünkü
İddianame savcının yazdığı iddianamedir.
peki Ertuğrul Bey, o gün siz şunu dediniz.
Savcı yazmıştır.
Bu olay oldu, çok da kötü bir kaza biliyorsunuz. Çok kötü, yani sizin şeyinize göre kaza ama aile bunun çok da kaza olmadığını düşünüyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı.
Ya şöyle bir şey, ben yani o can havliyle bile ben hala benim çocuğum oradayken ben hala demişim göya, hatırlamıyorum. Kesinlikle hatırlamıyorum. Demişim ki nasıl çocuğu karakola teslim ettiniz, niye ettiniz demişim.
Peki Zeynep Hanım, sizce kazayla mı oldu bu olay?
Ben kaza olsaydı eğer bırakıp önce silahı kayalıklara atmaya gitmezdi. Eğer öyleyse bir ambulans çağır, bir şey çağır, yani hastaneye sen de git onunla, yalnız bırakma.
Peki soralım, Ertuğrul Bey neden ilk önce oğlunu silahı atmaya gitmiş?
Efendim. Bakın hanımefendi dediğim gibi bunlar çok yakın yani. Kendi öz abisinden çok Burak'la yakındı.
Evet.
Çünkü Burak bizde kalırdı. Burak lens kutusu, göz suyu, lensinin suyu hala bizdedir. Benim oğlum onlara giderdi kalırdı. Kendi abisinden bile daha samimi olduğu bir insan yanlışlıkla vurmuş.
Peki silahı atmaya niye gitmiş?
Bakın tam ben de onu söylüyorum hanımefendi.
Evet.
Kendi abisinden bile daha yakın olduğu, canı kadar sevdiği bir insanı yanlışlıkla vurmuş. O anki 17 yaşındaki çocuğun ruh hali.
Ne olabilir?
Silahı atmak olmaz. Kaçabilir de.
Olabilir ya, panikle her şey olabilir. Çocuk yani hayatında ilk defa böyle bir şey başına gelmiş.
Hı hı.
Şöyle yani orada bak can ciğer bir kardeşi, arkadaşı iddialar böyle.
Silahı atmak suçtan kurtulmak değil mi?
O ağzından vurulmuş kan revan içerisinde çocuk.
Ben önce onu kurtarmaya çalışırdım.
Yani ilk amaç suç delilini yok etmek olamaz. Bakın hayatın olağan akışında panik yapmış 17 yaşında cahil, bunlar o an ortada konuşulacak şeyler değil. En büyük resim orada kardeşinin ağzından silahla vurulmuş bir durumu var.
Bence Ertuğrul Bey,
İlk hastaneye yetiştirmesi gereken
Efendim.
siz de mutlaka oğlunuza kızmışsınızdır.
o çocuk.
Niye çocuğu hastaneye götürmediniz?
Ya tabii ki ya vallahi yani herhalde ben aferin oğlum iyi yaptın diyecek halim yok.
Silahın peşinde niye koştun?
Tabii ki kızıyorum ya, sonuçta bir silah. Bakın öncelikle şunu belirteyim. Bu çocuklar doğduğundan beri evde iki tane silah var benim. Kendi iki tane silahım var.
Hı hı. Siz emekli polissiniz.
Bak abi ben de emekliyim daha 1,5 sene oldu ben emekli olalı. Bir sene işte 16-15 ay falan oldu.
Evet.
Bu çocuklar doğduğundan beri evde iki tane silah var. Daha bir güne bir gün baba silahına bakayım veya bir resim çekineyim, böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey benden talep etmediler. O silahı bulduğu için
Niye? Tuğrulhan'ın hep cebinde silah vardı. Benim oğlum zaten ondan uzaklaşmasının sebebi buydu. Anne artık Tuğrulhan'ın yaptığı şeyler hoşuma gitmiyor. Ben ona mesafe koyacağım ama anne sizin Ertuğrul amcamla, Rahime teyzemle dostluğunuz bitmesin. Zaten onlar görüşmüyordu. Siz çok iyi biliyorsunuz. Burak trafik kazası bile geçirdiğinde o zaman bile görüşmüyorlardı. Evet, Tuğrulhan ilk gelen kişiydi hastaneye Burak'ı merak edip trafik kazası geçirdiğinde. Ben bunları asla inkar etmiyorum. Ama benim çocuğum onunla o zaman can ciğer kuzu sarması değildi Esra Hanım. Değildi.
Esra Hanım.
Uzaklaşmışlardı diyor Zeynep Hanım.
Evet, evet.
Evet.
Bunu Rahime Hanım da biliyor.
Esra Hanım.
Evet, buyurun.
Ertuğrul Bey de biliyor bunu.
Buyurun Ertuğrul Bey.
Şimdi müsaade edersiniz. Hani, diyor ya, ben karşılıklı konuşmak istemiyorum bir kere, onu söyleyeyim de.
Ben de kesinlikle.
O bana cevap veriyor Zeynep Hanım.
Siz, Esra Hanım, siz bana söylersiniz, ben size cevap veririm.
Tamam, şimdi Zeynep Hanım diyor ki o kadar yakın değillerdi diyor artık yani.
Son söylediğini
Son zamanda değiller.
Son zamanlarda o kadar yakın değillerdi.
Önce evet.
bir dakika, son söylediğinden gireyim de o kazadan sonra tekrar Burak çok ağır bir kan kaybı yaşadı.
Neden?
Kan değerleri sıfırca düştü. O gün de hastaneye annesi, Basit, Tuğrulhan ve ben vardık. Başka bir Allah'ın kulu yoktu Burak'ın başında.
Hı hı.
Yani yakın değildik diyor ya.
Ben yakın değildik demiyorum.
Olay günü Burak bizim yanımızdan ayrıldığında yakın olmadığı arkadaşının yanına gidiyor yüzmeye. Yani yakın değiller ya. Sonra birlikte buraya geliyorlar. Tuğrulhan eve çıkıyor. Burak Basit'le birlikte kendi evlerine gidiyor.
Yemek yiyorlar, duş alıyorlar, tekrar bize geliyorlar.
Peki Tuğrulhan, şunu sormak istiyorum. Tuğrulhan neden böyle bir şey yapmış?
Bilerek, isteyerek yapmış gibi konuşuyorsunuz Esra Hanım.
Neden böyle bir şey şaka yapmış o zaman, öyle söyle. Niye böyle bir şaka yapmış?
Şaka yapmış değil yani. Bakın bu 2 gün önce diyorlar işte yok silahı Osman'dan aldı, yok ondan aldı. 2 gün önce kum plajda bıçaklı silahlı kavga var.
Evet.
Akşam gece ve bununla ilgili iki kişi aylarca yoğun bakımda yattı. O kavgada muhtemelen düşürülmüş bir silah bu.
Hı hı.
O silahı buluyor. Merak etmişler, bakıyor. Bütün arkadaşlara da göstermişler. Ne yapalım, ne edelim, yani polise mi teslim edelim? Hatta basit söylemiş. Babama mı söylesem, polise mi direkt götürsem versem diye.
Şimdi Ertuğrul Bey, Zeynep Hanım diyor ki o silahı Osman vermiş Tuğrulhan'a. Öyle miydi?
Evet, şöyle bir şey hatta
Ya ben de o zaman söyleyeyim, tamam atıyorum Trump vermiş. Ya bu ya ispatlanmayan bir şey yok. Her şey söyle. Dilin kemiği yok. Her şeyi söyleyebilirsiniz.
evet maalesef ispatlayamadık.
Dilin kemiği yok.
Oğlun kayalıklara attığı için silahı maalesef ispatlayamadık.
Peki sizin, hayır, sizin silahın oradan bulunduğuna dair ispatınız nedir?
İstediğiniz bir şey var. Bakın Esra Hanım, müsaade ederseniz çocuğun ifadesi, arkadaşların ifadesi.
Biz de ifadeye inanıyoruz, hanımefendinin ifadesi.
Benim oğlum da aynı şekilde söylüyor.
Hani çok ekstra kanıt varsa delil kamera kaydı, ona bakalım.
Ay. Ya varsa orada otoparkta kamera gidersin bakılır. Çok basit bir şey bunlar.
Tam bakılır, hani madem söylemlere konuşuyoruz o da söylem o zaman.
Tamam ben de size söylüyorum işte orada bulunduğu yerde kamera kaydı varsa gider bakarız. Bununla ilgili bizim bir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Müsaade ederseniz ben size olayla ilgili tamam mı? Ondan önce bir
Tamam, şimdi girdiler eve, ne yapıyormuş silahla bu çocuk?
efendim
Silahla ne yapıyormuş bu çocuk?
ya arkadaşlarına göstermiş de bulduğu silahı gösteriyor sonuçta.
Tuğrulhan. Gösterirken patlamış mı silah?
Tabii ki başka ne olacak? <laughs>
Peki yüzüne niye yastık kapatıyor bu çocuk, korkuyor bu kadar?
Tam.
Ya silahtan ya yapma demiş ya. Demiş ki bozuk silah, bak kendi ifadesinde var. İkisi de demiş ki bozuk silahtan mı korkuyorsun demiş Burak'a.
Peki arkadaşını gönderirken diyor ki ben onu silahla korkutacağım diyor.
Yok yok ben daha az önce konuştum arkadaşıyla.
Evet, beni de arkadaşı 3 gündür arıyor Burak.
Az
Ne diyor?
Evet, Zeynep abla benim ismimi karıştırma Zeynep abla, ben bunu evet söyledi diyemem
önce bakın az önce konuştum ben.
Ha.
diyor.
Az önce bak daha az önce konuştum. Niye söyleyemeyecek Irak'taki bir çocuk niye söyleyemesin?
Bilmiyorum artık.
Esra Hanım, ben size şu olayın bir kronolojik olayın baştan sona bir anlatayım. Ve bundan önce de dün yaşadığım bir olayı anlatayım ben size.
Şimdi bizim kısıtlı bir süremiz var. Siz olayı şunu bir dakika, silahı döndürdü mü, ne yaptı, oynadı mı?
Bakın tamam kısalı ben kısa kısa ben anlatıyorum hanımefendi. Bak madem bakın hayır.
Ne yaptı da onun yüzüne gelmiş?
Aralarında bakın Burak'ın orada ifadesi var. 1 metre mesafe var aralarında.
Evet biliyorum ifadesi, size soruyorum.
1 metre.
Evet.
Burak'ın kendi resmi ifadesi, bize yazdığı değil. Devletin polisle karakolda babasının yanında verdiği ifade var bu.
Hı hı.
Evet. Ağzından vuruyor ya çocuğu.
Orada
Mesela
bir metre mesafe var.
Nasıl?
Bir metre mesafede silah ateş alınca kurşun oraya isabet ediyor.
ağzına isabet ediyor.
Dudağın üstünden, boynundan.
Dudağının üstüne.
Hı hı. Peki silahı niye size vermemiş?
Oraya isabet ediyor.
Siz emekli polistiniz ya, hani size getirip verseydi keşke.
Esra Hanım işte bakın arkadaşların söylemesi. Karakola mı götürelim, babama mı verelim? Bir kendi aralarında önce bir yani buluntu bir silah olduğu için merak etmiş bakmışlar bunlar.
Hı hı.
Bütün arkadaşlar biliyor silahı o gün bulduğunu.
Bulmuşlar yani.
Silahı bulmuşlar diye söylüyor.
Tabii ki.
Ya sizin de haberiniz yok.
Evet.
Şimdi böyle silah, özellikle silahlı yaralama olaylarında silahlar genelde ya bir yerden bulunur ya tanınmadık birinden alınır. Yani bir şey, ben avukatım yani, belki yüzlerce böyle dosyaya girdiğim için ben bakın ya doğrudur yani iddiası o yönde.
Hasan Bey siz de avukatsınız herhalde. Tamam işte ben de size söyleyeyim ki 2 gün önce araştırırsınız bakarsınız. Bakın araştırırsınız bakarsınız. Komple bak ben de size söylüyorum ya.
Bakın iddiası o yönde. İddiası o yönde. Daha sonra da o silahı gidip kayalıklardan attığı iddiası. Ben okudum şeyin beyanını da okudum.
Bakın 2 gün önce Hasan Bey bunu araştırabilirsiniz.
Ama
Çok basit yani bak hastane kayıtları var, şeyler var, polis kayıtları var, jandarma kayıtları var. 2 gün önce Kumplaj'da silahlı bıçaklı kavga oluyor. 2 kişi yaralanıyor.
hı.
Burada aylarca yoğun bakımda kaldı bu çocuklar.
Tamam, babası polis olmasına rağmen böyle bir silahı bulan birisi ilk tepkisi ne olur sizce? Gidip arkadaşının şakalaşmak veyahut da başka bir şekilde ona silahı göstermek için evde onu mu gösteriyorsa baba böyle bir silah buldum mu der. Ne der?
Hı hı.
Onu bence onu kendi arkadaşlarına sormak gerek. Ben söyleyeyim Burak'a sormak.
Ben size soruyorum.
Niye merak edip gelmiş diye sorarım ben mesela.
Siz emekli bir polis memurusunuz ya.
Tam ben de sorarım.
Oğlunuz, yani benim oğlum bir silah görse, bir kere almaz o silahı yerden.
Bak ben de şunu sorarım. Bakın
Hemen emniyete haber verir, dokunmaz bile o silaha. Emniyete haber verir ve olay yerinde de durur gerekirse başkası almasın o silahı diye. Velev ki aldı, beni arar, baba ben silah buldum ne yapayım? Ben de derim ki oğlum en yakın karakola götür teslim et derim. Şimdi size bunu söylememiş.
Esra Hanım bir saniye.
O silahı almış, ne zaman aldığı belli değil.
Esra Hanım.
O silahla da arkadaşını ağzından vurmuş. Yanlışlıkla, şakayla, kasten. Bilmiyoruz, yargılama devam ediyor. Doğru mu?
Tabii ki yargılama devam ediyor.
Yargılama devam. Yani kasten de çıkabilir, yanlışlıkla da çıkabilir, şakalaşmak suretiyle de çıkabilir. Doğru mu?
Tabii ki.